Sonra ne oluyor biliyor musun? Geçiyor. Bir zamanlar uğruna dünyayı karşına alabileceğin insan yabancılaşıyor sana. Adım adım uzaklaşıyorsun. Bir an geliyor, bir şeyler kırılıyor insanın içinde. Bir şeyler kopuyor. Sonra ne oluyor biliyor musun? Ölmeye gidiyoruz diyerek elini tutsa tereddütsüz gideceğin bu insanı hayretle izliyorsun. Usul usul ağlıyorsun yorganın altında. Gidişine değil, hak etmeyişine. Bir an geliyor, dayanamıyorsun artık. Her şey üstüne geliyormuş gibi hissediyorsun. Sonra ne oluyor biliyor musun? O ipler kopuyor. En sağlam yerinde. En güvendiğin kişinin bıçak izi kalıyor sırtında. Terk etmek ne kadar kolay, sen kolay olanı seçtin. Terk etmek ne kadar kolay, sen kolay olanı seçtin. Önce benden, sonra senden, sonra da aşkımızdan geçtin, aşkımızdan. Önce benden, sonra senden, sonra da aşkımızdan geçtin, aşkımızdan. Yıkılasın demem sana sana, yıkılma ki ölmeyesin. Neler çeker insan, neler neler. Bir düş ki sen de göresin. Her sevgide günah ettim, gençliğime eyvah ettim. Bilmem ki ne günah ettim. Gülemem, gülemem, gülemem ben yalan dünyada. Her sevgide günah ettim, gençliğime eyvah ettim. Bilmem ki ne günah ettim. Bilemem, bilemem, gülemem ben yalan dünyada.